İnanmış insanın nitelikleri. Efendim, Çağlayan Dergisi Ağustos sayısında başyazıyı sizin için okuyacağım. İnanmış insanın nitelikleri. Günümüzde her şeyden daha çok Allah'a karşı vazifesini yerine getirme şuuruyla gerilmiş mesuliyet nesillerine ve topluma rehber olabilecek ideal insanlara ihtiyaç var. İnsanlığı birkaç asırdan beri içinde bocalayıp durduğu ilhat, cehalet, dalalet ve anarşi gayyalarından kurtararak imana, irfana, istikamete ve huzura ulaştıracak ideal rehberlere. Hemen her bunalım döneminde dini, fikri, içtimai, iktisadi ve ahlaki buhranlarla kıvranan yığınlara ışık tutmuş, insan, kainat ve topyekün varlığı, hatta varlığın perde arkasını yeniden yorumlamış, duygu ve düşüncelerimizdeki tıkanıklıkları aşmış bu cins dimalar sayesinde şimdiye kadar insanoğlu 50 defa kefeni gömlek yapmış, 50 defa eşya ve hadiseleri yeni baştan yorumlamış, sığ mantıklar nazarında renk atmış, matlaşmış ve abes rengini almış varlık kitabını yeniden bütün derinlikleriyle hem de duyarak, hissederek bir musiki gibi seslendirmiş, bir meşher gibi temaşa edebilmiş, bütün eşyayı fasıl fasıl, paragraf paragraf tahlile tabi tutup kainatın ruhundaki gizli hakikatleri ortaya çıkarmıştır. Bu kutluların mazhar oldukları en önemli hususiyetleri imanları ve bu imanları başkalarına duyurma gayretleridir. Bu iman ve gayretleri sayesinde onlar her şeyi aşıp Allah'a ve gerçek huzura ulaşabileceklerine, dünyayı cennetlere çevirip ötelerde de otağlarını firdevslere kurabileceklerine inanır ve akıbetlerinin zevkiyle hayatı da hizmeti de adeta cennet yamaçlarında seyahat ediyor gibi duyarlar. Aslında imanın derecesi ne olursa olsun hiçbir sistem, hiçbir doktrin, hiçbir felsefe onun insanoğlu üzerinde olumlu müesseriyetine denk bir tesir ortaya koyamamıştır. İman kendi çerçevesiyle bir insanın gönlüne girince o kimsenin kainat, eşya ve Allah hakkındaki düşünceleri birdenbire değişir, derinleşir ve bütün mevcudatı bir kitabın sayfaları gibi çevirip değerlendirebilecek bir genişliğe ulaşır. O güne kadar şöyle böyle çevresinde görüp fakat alaka duymadığı, hatta cansız ve manasız bulduğu bütün eşya birden canlanır, birer dost, birer arkadaş şekline bürünür ve şefkatle onu kucaklarlar. Bu sımsıcak atmosferde insan kendini kendi kıymeti ölçüsünde duymaya başlar.
Varlığın şuurlu biricik parçası olduğunu idrak eder. Kainatın sayfa ve satırları arasında kıvrım kıvrım uzayıp giden yolların sırrına erer, eşyanın perde arkasına dair esrarı sezer gibi olur. Derken üç buğutlu mekanın dar mahbesinden kurtulur ve kendini sonsuzun enginliklerinde bulur. Evet, her mümin imanının derecesine göre her zaman benliğinin derinliklerinde köpürüp duran düşünceleri sayesinde sınırlılığı içinde sınırsızlaşır, zaman ve mekanla mukayyetken kayıtsızlığın üveyki haline gelir, mekan üstü varlıkların safına ulaşır ve meleklerden nameler dinler. Başlangıçta bir damla sudan, karmakarışık gibi görünen bir bulamaçtan yaratılan bu küçük görünümlü büyük yaratık, ruhundaki ilahi nefhanın inkişafına zemin hazırlanabildiği ölçüde inbisat eder, yere göğe sığmayan, önü sonu olmayan ve iki kutup arasındaki kemmiyete denk keyfiyetlere ulaşan aşkın bir varlık haline gelir. Bizim aramızda dolaşır, bizimle oturur kalkar, ayakları ayaklarımızı bastığımız yerde, başı da başımızı koyduğumuz secdegahtadır ama o başıyla ayaklarını aynı noktada bir araya getirdiği ve bir halka haline geldiği secdeyi kurbet yolunda bir rampa gibi kullanır ve bir hamlede Allah'a en yakın olma ufkuna ulaşır, ruhanilerle aynı semalarda kanat çırpar ve dünyeviliği içinde uhreviler gibi yaşar. Böyle bir gönül, insani duygularının gelişmesi, genişlemesi nispetinde her zaman ferdiyetini aşar, adeta küllileşir ve bütün inananları kucaklar, herkese el uzatır ve topyekün varlığı en içten duygularla selamlar. Karşılaştığı her şeyde ve herkeste ilahi tecellilerden renkler görür, desenler temaşa eder ve sesler dinler. Her zaman değişik bir frekansta göklerin hayhuyuyla murakabeye dalar, meleklerin kanat seslerini duyar gibi olur, yıldırımların ürperten tarrakalarından, kuşların inşirah veren namelerine, denizlerin mehabetli dalgalarından, ırmakların sonsuzluk duyguları uyaran çağıltılarına, tenha ormanların büyülü iniltilerinden göklere baş kaldırmış gibi duran şahikaların heybetli edalarına, yemyeşil tepeleri her zaman okşayıp geçen sihirli meltemlerden, bağlardan, bahçelerden taşıp her tarafa yayılan baygın raihalara kadar çok geniş bir güzellikler atlasını görür, duyar, dinler ve meğer hayat buymuş der, bütün eşyayla, eşyanın ruha benzeyen manasıyla o da gürler, solukların dualarla, tesbihlerle gerçek değerlerine ulaştırmaya çalışır.
Her zaman başı yerde, gözü bir nigahı aşina beklentisiyle hep kendisine açılacağı ümidini taşıdığı kapının aralığında ümitle gözlerini açar, kapar, iştiyakla kapının arkasını kollar, gaybetin ve gurbetin savrulup gideceğini, huzurun ve kurbetin bir sekine gibi gelip ruhunu saracağı eşref saatlerini bekler, ruhundaki vuslat arzusuna cevaplar bulmaya çalışır, bazen hep uçarak, bazen de yerlerde sekerek herkesle ve her şeyle içli dışlı ona doğru koşar durur. Her konakta yeni bir vuslat gölgesiyle şebi arus yaşar, her dönemeçte ayrı bir hasret ateşini söndürür ve aynı anda yeni bir kıvılcımla tutuşur ve yanmaya başlar. Kim bilir kendini günde kaç defa üns esintileriyle kuşatılmış bulur ve kaç defa bu varidatı duymayanların yalnızlıkları ve acıklı halleri karşısında burkulur. Evet, bu ölçüde enginleşmiş ufuklu bir ruh her zaman kendini yepyeni alemlere açılma rampalarında olabildiğine gerilimli ve insani normları aşkın bir azim ve kararlılık içinde duyar. Sahip olduğu iman ve o imanın arkasındaki kuvvet sayesinde daha ne mazhariyetlere ereceğini ve ne başarılara imza atacağını düşünür. Ufku açık, önü açık, iradesi hür ve gönlü huzur içinde yorgunluğunu hissetmeden koşar durur. Uğradığı her konakta kendisine ve çevresine alakası daha bir artar ve derinleşir. Tam farkına varır veya varamaz ama ruhunu dinlediğinde sürekli kendini bitmeyen, tükenmeyen bir huzur sathı mailinde görür. Başkaları için söz konusu olan onca gurbet ve yalnızlık saikine rağmen o katiyen yol yalnızlığı ve gurbet yaşamaz, yaşayamaz. Yaşamaz çünkü nereden geldiğini, niçin geldiğini, nereye sevk edildiğini bilir ve dünyadaki bütün toplanmaların, dağılmaların farkında, gayesi ve hedefi belli bir kulvarda koştuğunun da şuurundadır. Ne yol meşakkatini duyar, ne de başkalarının yaşadığı korkuları, endişeleri ve ızdırapları yaşar. Allah'a güvenir, ümitle şahlanır ve mutlu yarınların masmavi hulyalarıyla zirveye ulaşma neşvesini yudumlar durur. Evet, bu engin iman kahramanları, imanlarının derinlikleri ölçüsünde bir yandan alemin düşe kalka yürüdüğü yollarda cennet yamaçlarında tenezzühe çıkmışçasına huzur soluklayarak yol alırlar. Diğer yandan da hakla irtibatları sayesinde bütün kainatlara meydan okuyabilir, her şeyin üstesinden gelebilir, kıyametler kopsa bile endişeye kapılmaz ve karşılarına cehennemler çıksa da korkup geriye durmazlar.
Başlarını her zaman dimdik tutar ve Allah'tan başkası karşısında katiyen eğilmezler. Kimseden çekinmez, kimseden bir şey beklemez ve hiç kimsenin minneti altına girmezler. Kazandıkları ve başarıdan başarıya koştukları zaman bir taraftan imtihan geçiriyor olma endişesiyle tir tir titrer, diğer taraftan da şükran hisleriyle iki büklüm olur ve sevinç gözyaşlarıyla boşalırlar. Kaybettikleri zaman sabretmesini bilir, azimle gerilir ve bilenmiş bir iradeyle yeni baştan der yola koyulurlar. Ne nimetler karşısında küstahlaşır ve nankörlük ederler, ne de mahrumiyetlere düçar olduklarında yehse düşerler. İnsanlarla muamelelerinde peygamberane bir kalp taşır, herkesi sever, her şeyi kucaklar, başkalarının kusurlarını görmezlikten geldikleri aynı anda kendilerini en küçük hataları karşısında bile sorgulayabilirler. Çevredekilerin yanlışlarını sadece normal hallerde değil, öfkelendikleri zamanlarda bile bağışlar ve en huysuz ruhlarla dahi geçinmesini bilirler. Aslında İslam da kendi müntesiplerine elden geldiğince affetmeyi, kine, nefrete yenik düşmemeyi ve ölç alma duygusuna kapılmamayı salıklar ki zaten sürekli Allah'a doğru yürüyor olma şuurunda bulunanların başka türlü olmaları da herhalde düşünülemez. Başka türlü davranmaları, düşünmeleri bir yana, onlar oturur kalkar hep başkaları için hayır yolları araştırır, hayır dileklerinde bulunur, ruhlarındaki sevgiyi hep canlı tutmaya çalışır, gayza, nefrete karşı da bitmeyen bir savaş sürdürürler. Hata ve günahlarını pişmanlık hararetiyle yakar, kül eder ve günde birkaç defa mahiyetlerindeki kötülük duygularıyla yaka paça olurlar. Gönüllerinden işe başlayarak her bucakta iyilik, güzellik fidelerinin boy atıp gelişmesine ortam hazırlarlar ve Rabiatül Adeviye felsefesiyle zehir olsa da herkesi ve her şeyi şeker şerbet gibi kabul eder, üzerlerine kinle, nefretle gelenleri bile tebessümle ağırlar ve en mütecaviz orduları sevginin yenilmeyen silahıyla püskürtürler. Allah onları sever, onlar da Allah'ı. Hemen her zaman sevmenin heyecanıyla coşar, sevilme duygusuyla da mestu mahmur yaşarlar. Tevazu kanatları sürekli yerde ve gül bitirme neşvesiyle toprak olmaya teşne bulunurlar. Başkalarına saygılı oldukları kadar onurlarına da düşkündürler. Müsamaha, şefkat, mülayemet ve inceliklerinin bir zaaf şeklinde yorumlanmasına asla müsaade etmezler. Gerekirse bir an bile tereddüt etmeden hayatlarını istikrar ederek ahirete, özür diliyorum, gerekirse bir an bile tereddüt etmeden hayatlarını istikrar ederek ahirete yürümesini de bilirler.
İnançlarını yaşarken kimsenin tenkit ve takdirlerine kulak asmazlar. Asmaz, sadece ve sadece kendi düşünce atlaslarının rengini soldurmamaya dikkat ederler. Zira onlar iyi müminler olmaya azmetmişlerdir.